Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün Gazipaşa'da bir arıza varmış Yanmar motor. Ona bakmaya gidiyoruz. Şu an yoldayız. Yakıt sistemiyle alakalı bir problemden dolayı ulaştı müşterimiz. Gidip arızayı çözeceğiz Allah'ın izniyle. Yollardayız şimdi.
Sözüm olsun destanlar.
Şimdi şu an elcik çalı pompaladığımız zaman geriye çıkmıyor. Yakıt hattını bir hemen kontrol edeceğiz. Emiş hattı sökülüyken vak vak rahat bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir vakum yok.
Burada şey var ya.
Şu an görüldüğü üzere pislik.
Nedir? Pislik mi?
Aa, pislik gelmiş. Bunun ucunda delik yok.
Ha, eyvah.
Şu pislik geldi.
Ha. Ne yapacağız?
Şimdi tanktaki deliklerin açıldığından dolayı şu plastik parçaları emiş yerini tıkamış. Şu an onları temizliyoruz.
Şeyden deliğe girmiş tıkamış.
Pislik gelen yeri hem havayla hem spreyle temizliyoruz. Ayrıca tüm sistemi tek tek çıkarttık, temizliğini yaptık. Şu an işlem tamamlandı. Buraları kapattık. Hem her şeyin kontrolünü hem de temizliğini yapıyoruz. En sonunda da tekrardan bir motoru çalıştırıp test edeceğiz. Şu an tamam sistem. Şu an hiçbir şekilde vakum yapmıyor. Normal sistem olması gerektiği gibi çalışıyor. Abi makineyi çalıştırabilir miyiz? Arkadaşlar arızayı yarım saat bir saat gibi kısa bir sürede hallettik. Zaten videolarda da görmüşsünüzdür şu an. Kademe kademe çektiğimden dolayı ne gösterdik ne göstermedik, edit yapmadık daha. Aqua Sedat abimle beraber işi çözdük. Hallettik. Herkes mutlu, müşterimiz de mutlu. Erkenden işi halloldu. Şimdi dönüş yolundayız Gazipaşa'dan Antalya'ya doğru gidiyoruz. Sizin de böyle arızalarınız varsa, tekneyle alakalı bir problem yaşıyorsanız bize ulaşabilirsiniz.